A'da AWP.
Lan.
Tamam bak al. Al gördün mü? Bana diyorsun bir de dolan uzun. Sahnesini yok etti.
Şşt. Sus bakayım. Kör.
Bomba kuruldu.
Ya seni de göreceğiz şimdi.
Seyret seyret.
Hadi İngiliz anahtarı vur proysan hadi bakayım.
Gördün mü? Böyle bakılır.
Bakmana gerek yok ki, duyuyorsun zaten. <laughs>
Ya anlayamazsın.
Hadi hadi proysan İngiliz anahtarı vur.
Tamam lan.
Zula kazandı.
Anladın mı şimdi?
Tamam prosun kardeşim. Bir şey mi dedik?
Heh. Hakkımızı teslim et.
Bombayı kur ve patlat.
Fakat pro dedim. Bak bir şey dedim mi? Pro.
Piyo piyo.
Ben zaten proyum oğlum.
Oğlum nasıl ölmüyorsun ya?
Ben kimi vurdum demin? Adı neydi?
Kurnazı vurdun.
Bunlar
<laughs>
Aha.
Kurnazın vidaları gevşemişti.
ağzına da gidelim.